Selam herkese, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda I F A'yı kısmen Chasca'ya çevireceğim. Kendisi benim D P S olmasını istediğim bir karakterdi fakat kiti pek bu yönde şekillenmedi. I F A normalde Electro Charge ile çalışan bir support karakteri. Kendisine bolca elemental ustalık veriyorsunuz ve bu reaksiyon için güçlendirme alıyorsunuz. Nod-Krai'daki Lunar Charge karakterleriyle güzel çalışacak bir karakter olacak. Ama ben basit bir adamım. Bu yüzden reaksiyonsuz I F A oynayacağız. Takımımız bu. Bennett çok güzel bir miktarda atak verecek. Faruzan düşmanın rüzgar direncini kırıp bize rüzgar hasar bonusu verecek. Yunjin ise normal saldırı hasar bonusu verip saldırı hızını arttıracak. I F A'nın yetenek halindeyken yaptığı bu saldırılar normal saldırı sayılıyor. O yüzden Yunjin hem saldırı hızını arttırıp hem de normal saldırı hasar bonusu veriyor. Direkt hatta şöyle gösterebilirim. Şu anda gördüğünüz gibi kendisi makinelere yedi yüz vuruyor. Yunjin'in yeteneğini ve ultisini aktifleştirdiğimde ise bu hasar iki bine çıkıyor. Evet, karakterimizi dizmeye başlayabiliriz. Silah olarak maalesef pek iyi bir D P S beş yıldız seçeneğim yok. Bu sahada çok uzun süre durmamı istiyor maksimum buff almam için ve Natlan setini vereceğim için bu oran benim için çok fazla. Eğer Furina'm olsaydı bu silahı rahatlıkla verebilirdim. Furina olmadan maalesef bunun pasifinden verim alamıyorum. Furina'nız olması durumunda bu silah çok iyi gider D P S I F A'ya. O yüzden biz yine Witsit'ten devam edeceğiz. Yadigar olarak bolca yeni kritik oran ve yüzde saldırı veriyorum. Biz support oynamayacağımız için rüzgar hasar bonusu bir adet kupa veriyorum. Saldırı oranı bir saat veriyorum. Tüy olarak böyle bir şey verdim. Çiçek olarak da bunu verdim ve doksan ikiye iki yüz elli dört gibi bir oranımız oluyor set bonusuyla beraber. Kendisinin takım yıldızı dört. Eğer takım yıldızı altı yapabilirseniz kendisinin daha iyi bir D P S'i oluyor. Ben maalesef takım yıldızı dört yapabildim en fazla. D P S yapmak için yeteneğini yükseltmeniz yeterli. Sadece ultisi de fena vurmuyor. Eğer ulti odaklı oynamak istiyorsanız tabii ki bu da mümkün. Bir seviyede bile beş yüz vuruyor. Ama ben takım yıldızı beş yapamadığım için ultisini geliştirme gereği duymadım. Eğer takım yıldızı beş yapsaydım bunu da biraz daha geliştirirdim. I F A bence beş yıldız olması gereken bir karakterdi. Bunun başlıca sebebi dizaynından vesaire değil de Natlan'da hiç beş yıldız erkek karakter görmememizden kaynaklı Kinich haricinde. Yani bir tane gerçekten uzun boylu erkek beş yıldız karakter görmek isterdim Natlan'da. Herhangi bir güçlendirmemiz yokken hasarımız şu anda on bine çıktı. Bence gayet iyi. Ayato ile yarışır düzeye geldik bile. Bir de Yunjin güçlendirmesini alarak deneyelim. yirmi üç bine çıktık. Bence güzel bir güçlendirme. Eğer diğer karakterlerimin build'lerini merak ediyorsanız Bennett'te en yüksek buff'ı vermesi için altı yüz yetmiş dört temel saldırılı bu kılıcı kullanıyorum. Kendisinde dört asil minnettarlık var. Takım yıldızı altı. Yetenekleri bu şekilde. Kendisinin iki yüz yirmi beş enerji yüklemesi var. Faruzan'a olabildiğince enerji yüklemesi verdim.
Yine en yüksek temel saldırılı yayın bu olduğu için bunu verdim. Sahip olduğu temel saldırısına göre karaktere anemo hasar bonusu veriyor. Yadigarlarından olabildiğince enerji yüklemesi verdim. Kendisinin henüz maalesef altıncı takım yıldızını çıkaramadım. Bunun da ultisi on üçüncü seviyede. Yunjin'e ise bolca savunma ve enerji yüklemesi vermeye çalıştım. Kendisi Natlan'da üretilen mızrağı kullanıyor bolca savunma verdiği için. Yadigarları iki savunma, iki enerji yüklemesi şeklinde. Takım yıldızı altı ve ultisi maksimum seviyede. Önce seni atayım. Sonra seni atayım. Sonra seni. Sonra seni. Sana geçeyim. Maalesef Elemental ustalık güçlendirmesi verdi. Ama Witsit buff'ı olmadan bile kırk iki bin görebildim. Güzel gayet. Aynen. Elemental ustalık güçlendirmesi geldiği için bize bir hasar katkısı sağlamadı Witsit pasifi. Evet, yine güçlendirmemiz tamamlandı. Şöyle yapıyoruz. Önce bunu atıyoruz. Sonra bu. Sonra bu. Yine I F A'ya geçeceğiz. Bu sefer altmış bini görebildik. Çünkü bu sefer elemental ustalık değil de elemental hasar bonusu geldi Witsit'ten. Güzel. altmış bin vurması sevindirdi. Peki daha fazlasını görmek mümkün mü? Natlan seti aslında çok da hasar bonusu veren bir set değil. Size sadece bolca oran veriyor. Eğer bu şekilde normal saldırı odaklı bir build yapmak istiyorsanız bir seçeneğiniz daha var. O da Shimenawa. Şimdi de onu göstereceğim. Shimenawa oranımı düşürdüğü için biraz daha fazla oran veren bir kupaya geçtim. Şöyle bir saat veriyorum. Tüy olarak bunu veriyorum. Çiçek olarak da bunu veriyorum. Oranımız bu şekilde sadece elli beşi görebiliyor maalesef. Eğer kritik oran bir silah verirseniz bu durumda daha iyi olur. Ama bu şekilde yüzde elli normal saldırı hasar bonusu kazanıyorsunuz yeteneğinizi aktifleştirdiğiniz anda. Güçlendirmesizken bile kritik vuruş yaptığında artık on dört bin vuruyor. Ve şimdi D P S Inefa'nın sınırını görmek için Raiden'da deneyeceğim. Bunun için bir tane kritik hasar ve kritik oran veren yemek kullanacağım. Yunjin daha fazla atak bonusu versin diye defans yemeği de kullanacağım. Ve bir adet de hava hasar bonusu iksiri içeceğim. Ve bir ufak detay daha, eğer bu şekilde bir boss'ta hasar denemesi yapacaksanız Yunjin gibi bir karaktere enerji yüklemesi vermenize bir gerek olmaz. O yüzden bütün yadigarlarını geçiciliğine defansa geçiriyorum. Çünkü zaten Raiden bizim ultimizi dolduracak. Bu şekilde kendisi set bonusu aktifleşince üç bin altı yüz defansa kadar çıkabiliyor. yirmi dört bine çıktı. Yüksek miktarda defans verilmiş bir Yunjin neredeyse iki kat arttırıyor normal saldırınızı. Şimdi maalesef bir adet kumarımız var. Witsit ile ilgili en sevmediğim şey bu. Eğer yüzde otuz üç ihtimalle element ustalığı denk gelirse düzgün bir hasar göremeyeceğiz karakterden. O yüzden ya yüzde atak ya da elemental hasar bonusuna ihtiyacımız var. En iyi hasarı elemental hasar bonusu gelirse göreceğiz. Bir adet kritik oran ve kritik hasar veren yemek. Bir adet defans yemeği ve bir adet de hava hasar bonusu iksiri. Bunu bastık, bunu bastık, bunu bastık ve güzel. Yüzde atak verdi ve yüz on bin görebiliyorum.
<laughs> Bence başarılıydı yüzde atak vermiş olmasına rağmen. Aa hayır, yüzde atak değil, tüm element hasar bonusu vermiş. Sıralamayı karıştırmışım. Maksimum hasar buff'ını görmüş olduk. Güzel. Demek ki sınırı yüz on binmiş. Ama açıkçası ben beklemiyordum yüz on bin vurmasını. Tebrikler İFA. Aslında bu tarz bir video çekmemin sebebi var. Hala da bazı insanlar bana yorumlarda soruyor. Sence Flins kötü bir karakter olsa da almalı mıyım? Abi sence şu karakterle düzgün bir hasar görebilir miyim? Bir gacha oyunda çok nadir senaryolar gerçekleşmediği sürece her karakterde güzel bir hasar görebilirsiniz. Çünkü bu oyunlarda önemli olan şeyler support. Gördüğünüz gibi şu an takımda sadece dört yıldız support karakterlerim var ve kullandığım silah da dört yıldız ve oynadığım karakter de dört yıldız. Aşırı kırık beş yıldız supportlar olmadan bile siz sevdiğiniz, beğendiğiniz bir karakteri yeterince hasar verecek bir hale getirebilirsiniz. Yani bu yüzden kafaya takmayın işte Flins alsam hasarı yeter mi? Leo mu alsam kasabilir miyim? Düzgün Nahida'm yok, düzgün Furina'm yok. Olmasın. Gerçekten bu oyun oynaması zor bir oyun değil. Karakterlere hasar verdirmesi de zor bir oyun değil. Siz almak istediğiniz karakterleri alın, ne olursa olsun hasarını düşünmeden, eğer tipini beğendiyseniz, oynanışını beğendiyseniz alın ve o karakterleri oynayın. Eline düzgün silah verdiğin sürece, düzgün bir yadigar seti verdiğin sürece en D P S olmayacak karakteri bile D P S yapabilirsin bu oyunda. Yeter ki uyumlu supportlar kullan ve yadigarlarını, silahlarını düzgün ayarla. Bu kadar. Normalde İFA D P S oynanması için oyuna getirilen bir karakter değil. Kendisi Sucrose'un tabancalı versiyonu gibi bir şey. Elektro Charge üzerine oynanan bir elementer ustalık karakteri. Ama ben karaktere ne elementer ustalık verdim, ne bir su, ne de bir elektrik karakteri koydum. Ama oynayabilirsiniz. Basit örnek olarak Nilou'da bir çekirdeklenme karakteri olmasına rağmen insanlar o karakteri Vaporize yani buharlaşma üzerine oynayabiliyor. Oynarsınız. Dert etmeyin ve beğendiğiniz karakterleri kasmaktan çekinmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.